Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle, bu hafta Bim marketlerine gelecek ürünleri inceleyelim. Kız, çocuklar için yuvarlak boyun elbise, yüz on lira. Mini, pratik maket bıçakları tanesi, yirmi sekiz lira. Emaye, çaydanlık takımı, dört yüz doksan lira. Ahşap, beş raflı organizer, iki yüz doksan bir lira. Çiçek, desenli çift kişilik nevresim takımı, dört yüz doksan lira. Şeffaf cam kavanoz şekerlik yüz on dört lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Düz renk elyaf dolgulu yazlık yorgan dört yüz lira. Kristal cam şeker kapaklı kavanoz iki yüz seksen beş lira. Bir adet çorba tenceresi iki yüz doksan dokuz lira. Katlanır çamaşır sepeti yüz otuz altı lira. Çiçek, baskılı nevresim takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Kız, çocukları için çiçek desenli bluz, elastik belli kuşaklı şort, iki yüz on sekiz lira. yirmi iki parça, seramik yemek takımı, bin yüz seksen lira. İlkbahar, yaz sonbahar ince yorgan, dört yüz altmış lira. Kadın zincir dekorlu topuklu sandalet iki yüz altmış dokuz lira. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş halkalı küpe yüz elli bir lira. Ahşap, kapaklı ayaklı çöp kovası, dört yüz doksan lira. Bir adet, ahşap saplı kahve sürahisi, iki yüz yetmiş lira. Kadın, günlük bağcıklı spor ayakkabı, yüz otuz beş lira. Ahşap, standlı baharat takımı, yüz seksen yedi lira. Mermer, desenli banyo aksesuarı, iki yüz otuz dört lira. üç adet, standlı baharat takımı, üç yüz on lira. Kadın, yüksek bel kapri tayt, yüz on beş lira. altı adet, el yüz havlu seti tanesi, seksen beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz on beş lira. Ahşap, kulplu metal servis tepsisi, yüz elli iki lira. Kafes, model büyük boy cam sunum kasesi, iki yüz doksan dokuz lira. Emaye, saklama kabı toplamı, beş yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, setun makarna bakliyat saklama kabı, iki yüz lira. Altılı, siyah mermer desenli gold kapaklı baharat takımı, üç yüz altmış yedi lira. dört parça, metal tezgah üstü saklama kabı seti, üç yüz doksan lira.
Dondurucu, saklama kabı bir litre kapasiteli, otuz lira. Çam, ayaklı meyvelik, yüz doksan dokuz lira. Azur buharlı ütü, bin yedi yüz doksan dokuz lira. bir adet emaye süt tencere, dört yüz seksen lira. Baskılı, kapotine dört mevsim yorgan, dört yüz yetmiş iki lira. Bayan, günlük şık omuz çantası, iki yüz otuz dokuz lira. dört adet, seramik büyük kupa ve kahve fincanı, yüz kırk dokuz lira. Kadın, çiçek desenli dolgu topuklu sandalet, üç yüz elli lira. Kadın, moda kalın alt yuvarlak sandalet, yüz yirmi üç lira. Botanik, çiçek baskılı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. bir adet, banyo sabun kutusu, kırk lira. dört mevsim, evrensel kanepe örtüsü, iki yüz on yedi lira. Baklava, desenli kaportine bayan çanta, üç yüz seksen lira. dört takım, banyo aksesuar seti, üç yüz otuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Altılı, cam kupa, doksan dokuz lira. Üçlü, cam ayaklı dondurma tatlı kasesi, yetmiş dokuz lira. bir adet, katlanır çamaşır sepeti, yüz otuz altı lira. altı parça, banyo aksesuar seti, dört yüz on lira. Çocuklar için günlük yazlık yuvarlak yaka sivit ve şort, yüz altmış dokuz lira. Paslanmaz, çelik taşınabilir katlanabilir tava, iki yüz elli altı lira. Seramik, pişirme fırın tepsisi, dört yüz elli lira. yirmi dört adet, buzdolabı saklama kabı tanesi, elli beş lira. yirmi dört çarpı kırk altı santim, boyutunda karbon çelik fırın tavaları, yüz on iki lira. Kadın, düz renk sandalet terlik, seksen beş lira. Alfer, çay makinesi iki yıl garantili, beş yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çelik, termos iki litre kapasiteli, üç yüz kırk dokuz lira. Fakir, Arya hamur yoğurma makinesi iki yıl garantili, üç nokta doksan dokuz lira. Gözlü bayan bisiklet yaka tişört, yüz seksen bir lira. Kadın, günlük spor ayakkabısı, yüz seksen lira. Bayan, moda bu deri çanta, iki yüz altmış üç lira. dört adet, paslanmaz çelik saklama kabı toplamı, üç yüz on yedi lira, tanesi, yetmiş dokuz lira. yirmi adet, arçelik örgü iplik çilesi toplamı, dört yüz sekiz lira, tanesi, yirmi lira. Şık, kadın omuz çantası, üç yüz seksen lira.
beş adet, kapaklı setli salata ve karıştırma kase toplamı, beş yüz elli lira. sekiz adet, yumuşak el yüz havlu seti toplamı, üç yüz kırk dört lira. Paşabahçe, kapaklı borcam tencere, yüz yirmi beş lira. altı bölmeli, çay bardağı taşıma aparatı kabı, seksen dokuz lira. Mutfak ve banyo dolap içi temizlik malzemesi düzenleyici sepet, yüz yirmi dokuz lira. üç katlı, tekerlekli organizer, yüz seksen lira. Kütahya, porselen on iki parça altı kişilik Türk kahve fincanı, dört yüz on beş lira. Kütahya, porselen çorba kase on altı santim boyutunda, yüz otuz lira. Kütahya, porselen otuz parça kahvaltı takımı, bin sekiz yüz doksan lira. Kütahya, porselen otuz beş parça kahvaltı takımı, iki bin dokuz yüz elli lira. Kütahya, porselen on sekiz parça yemek takımı, sekiz yüz on dokuz lira. Kütahya, porselen Verona on sekiz parça altı kişilik bone yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. Çalışma masası, altı yüz yetmiş lira. Siyah, şeritli tabak, iki yüz on lira. Karaca, Fulya altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz otuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Mikrofiber, temizlik bezi tanesi, otuz lira. Güral, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin dört yüz doksan lira. Seramik, mozaik mermer desenli on sekiz parça, sekiz kişilik kahvaltı takımı seti, sekiz yüz lira. Emsan indüksiyon, tabanlı sekiz parça çelik tencere seti, bin beş yüz kırk dokuz lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz elli lira. dört kişilik, katlanır kırma beyaz kare masa sandalye takımı, iki bin yüz yirmi lira. Tulu, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin yüz lira. on bir parça, granit Kore tencere seti, bin beş yüz elli lira. iki parça, yanmaz yapışmaz derin tencere, yirmi santim boyutunda, iki yüz yetmiş beş lira. Katlanabilir, kırlı elbise sepeti, yüz yetmiş iki lira. Katlanabilir, elbise çantası, yetmiş sekiz lira. dokuz parça, el örgü ipliği tanesi, otuz lira. on adet, el örgü bebek ipliği tanesi, otuz beş lira. Mercan, kadife battaniye, iki yüz otuz iki lira. Emaye, kavanoz fiyatı, üç yüz otuz lira. Serince, salata tabağı yirmi iki santim boyutunda tanesi, yüz lira. Güral, porselen iki kişilik altı parça yemek takımı, altı yüz otuz altı lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.